Zeliha'nın günlüğünde bugün Serina Haratoka'nın Rüya Mağaraları sergisindeyiz. Sergi, sergiyi birlikte dolaşacağız. Ee, zaman zaman e, rüyaların içindeyiz hepimiz de. Zaman zaman da e, farklı duygularla rüyasal anlar yaşıyoruz. Serina Haratoka bu sergisinde aslında aşkı çok e, önemseyen, aşk ve rüya arasında gidip gelen bir bağlantı kuran, belki aşkın artık rüya olduğunu bize vurgu yapan e, işlerle e, bize Sergiyi biz bu kez e, tersten e, geziyoruz. Burada e, fonda gelen müzik de Ara Dinkjian'ın bu sergi için e, uyarladığı, bestelediği müziklerden, e, onun parçalarından dinleyerek onun eşliğinde e, sergiyi dolaşıyoruz. Bu bölümde, bu aydınlık, bütün duvarların beyaza boyanmış olduğu bölümde e, yine e, çarpışma, karşılaşma, kavuşma ve ayrılmayı anlatan resimlerle Serina Haratoka e, aşkın e, evrimini, dönüşümünü bize aktarıyor. Daha sonra bu odaya geldiğimizde e, burada e, yatak odasını e, sembolize eden e, ferforjeli bir karyola, fakat e, tel, tellerle kapatılmış, kırmızıyla örülmüş. Kırmızı çok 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 fazla şeyi bize simgelediği için en başta kırmızı kanı, kanın akışını, akışkanlığını simgeliyor. Bunun dışında aşkı, acıyı, sevdayı, kavuşmayı, ateşi, her bir şeyi simgeliyor. E, aşktaki her şeye dair anlatıyı bu kırmızı örtüyle kaplayarak, ama bu örtü de e, tellerden oluşturulmuş bir örtü. Telin de tabii ki ikonografisine gönderme yaparak e, bize sunuyor. Sergiyi e, sergi asistanları olan arkadaşlarımızla birlikte dolaşıyoruz. Onlarla e, birlikte e, onlar gelene gidene hep ziyaretçilere eşlik ediyorlar. Onları da sizlere tanıştırmak istiyorum. İrem ve Zeynep <laughs> yaklaşık iki aydır sergi açıldığından bu yana buradalar. Serginin süresi daha da uzatıldı çok ilgi gördüğü için. Çok emekleri oldu bu sergi için. Onlarla da fotoğrafımızı ekleyeceğim bu çekimlere.
Dream, real, dream. Gerçeklikle rüya arasında kurulan bu alegoride şimdi rüyanın içine giriyoruz. Bu bölümde e, morlarla bize anlatıyı sunuyor e, Serina Haratoka. E, ve burada kapıda girerken de mor tül de bize e, burada anlatılmak istenenin anlamını pekiştirircesine etki veriyor. E, bu Express başlıklı odadayız şimdi. Burada da e, mavi renk yoğunluğuyla sunulan eserler bizi karşılıyor. E, figürler, e, rüya ve gerçek arasında yine gidip gelen figürler burada resimlerde var. Ve e, notlardan oluşan bir sütun, notların yapıştırıldığı sütun var burada. E, hayaller, gerçekler, söylemek istediklerimiz, içimizden geçenler ama aslında söyleyemediklerimiz pek çok şey buraya, e, sütuna yerleştirilmiş. Ziyaretçiler de burada notlar yazıyorlar. Onlar yine belli bir düzen içinde bu sütundaki yazıları artırıyor. Serina Haratoka'nın Aşk adını verdiği bu bölümde e, yeşil e, tonlarla bize sunulan aşkın e, belki de e, rüyadaki yansıması, rengin tayftaki yansıması e, ve e, hepimiz e, hem rüyadayız hem gerçekteyiz. Belki de o tam tanımlayamadığımız muğlak alandayız. O nedenle sanatçı burada bize aşk halimizi, aşkın içinden geçerkenki halimizi sunuyor ve bir aynayla da bu anlamı pekiştiriyor. Selfie love. Burada e, yüzleşiyoruz kendimizle aslında ama yine e, alanımızın ne olduğunu çok da fark etmiyoruz. Yani aynayla yüzleşirken de yine arkamızdan katman katman bize o duygu yoğunluğu akmaya devam ediyor. Dolaşmaya devam ediyoruz sergiyi.
Birth e, adını verdiğimiz odada ise doğum, tabii doğum e, her anlamda her şey için e, çok e, sancılıdır. Burada e, ovula e, bizi karşılıyor. E, ve sanatçının burada bize sunduğu e, anlatısı var. E, ortalama kırk yıl boyunca her ay beş ila altı adet yumurta bir kadının bedeninde hayata karışıyor. Ne çok, ne çok, ne az olması gerektiği kadar. Yemyeşil doğanın içinde tekrarlayan kanlı döngümüzde ağını örmeye asla üşenmeyen bir örümcek gibi ilmek ilmek tutunduğumuz hayatın bize sunduğu güçlü salgılarımızla ördüğümüz dünyamıza bir övgü, bir adak, bir hediye gibi. Ve bu anlatısı devam ederken de yine örümceği sembolize eden bir sunumla burada ovulayı bize aktarıyor. Kırmızı ve yeşilin doğanın ve aslında kanın müthiş etkisini, uyumunu, her şeyini burada görüyoruz. Burada da yine e, kadın imgesiyle oluşturulmuş bir çalışma ve yumurtaları görüyoruz. Evet, e, serginin başlangıç noktasına geldik. Aslında tam e, tersten ilerledik biz bu sergiyi anlatırken. Önceki videoda başlangıçtan itibaren çekmiştik. Her tür oluşum ve değişimin gizemli kaynağı, eve dönüşün, her tür başlangıç ve sonun sessiz temeli. Burası yavaşlama ve nefes alma alanı. Eve dönüşün ilk durağı. Burada hikaye yeniden yaratılıyor. Belki daha iyi bir haliyle şekilleniyor. Yeni bir çiçeklenme, yeni bir doğum burada, bu anda başlıyor derken Jung'dan bu alıntıyla sergi başlıyor. Sanki burada da işte kalp atışını, bebeğin, ceninin kalp atışını, oluşumu çok net bir şekilde hissedebiliyoruz. Aynı zamanda bu mağara rüya mağara rüya mağara ilişkisi alegorisi, gerçek rüya ale-, alegorisi, içinde olduğumuz o muğlak alan bizi Platon'un mağara e, ideasına da götürüyor. Burada keselim.